Başta her şey çok masum görünüyordu. Küçük bir kazanç umuduyla bir deneyeyim dedim. Ama farkında olmadan hayatımın en büyük hatasını yaptım. Bu site tamamen yasadışı bir sanal bahis platformuymuş ve ben içine girdikçe daha da batmaya başladım. İlk başta kazanıyor gibi görünüyorsunuz. Sonra bir bakmışsınız, kaybettiklerinizi geri almak için daha fazlasını yatırıyorsunuz. Kazanma hayaliyle tüm birikimim, kredi kartlarım, hatta borç aldığım paralar bile gitti. Öyle bir noktaya geldim ki artık ne elimde bir şey kaldı ne de kafamda huzur. Bu site beni maddi olarak bitirdi ama asıl acısı psikolojik tarafı. Uyuyamıyorum, aileme ne diyeceğimi bilmiyorum. Kendime olan güvenimi yitirdim. Yaşarken mezara girmiş gibi hissediyorum. Sakın ola ki bu tür sitelere bulaşmayın. Özellikle de CASİBOM gibi dolandırıcılık üzerine kurulu yasadışı sitelere. Size umut satıyorlar ama gerçekte tüm düzenleri insanların çaresizliğinden ve kaybetmesinden besleniyor. Ne olur ibret alın, bir başkasının da hayatı kararmasın.